Hanımlar beyler, günün ilk yarışmacısıyla beraberiz. Siz de bizimle yarışmak isterseniz ekranda gördüğünüz WhatsApp hattına sesleniyorsunuz. Biz de sizi tuttuğumuz gibi stüdyoya alıyoruz. Ay ben numarayı kaçırdım diyorsanız da beş yüz kırk dokuz yedi yüz kırk üç kırk yedi yirmi dokuz kaçırdığınız numara buydu. Tekrar hoş geldiniz Nuri Bey.
Hoş bulduk efendim.
Neler yapıyorsunuz?
Ben emekliyim.
Evet.
Şimdi kendime ait bir tatlı dükkanım var. Orada oyalanıyorum.
Tatlı dükkanınız mı var?
E, waffle dükkanım var.
Aa, harika. Eve servisiniz var mı?
Evet, e, aracı kurumlarla.
Aracı kurumlarla.
Yani kuryelerle falan.
Aynen anladım. Aynen evet.
Evet.
Evet Nuri, <laughs> Nuri Bey'e yetişmeye çalışıyorum.
Yok, söylemiyorum. Söylemiyorum.
Harika. Peki çok güzel. Sadece waffle mı var?
<laughs> Waffle, krep, dondurma, donut.
Sadece tatlı.
Evet, genelde limon donut da var, evet.
Donut da var. Allah Allah. Kendiniz mi alıyor musunuz?
Yok, e, waffle, waffle'ı kendimiz yapıyoruz ama donut hazır geliyor.
Bir yerden alıyorsunuz. Evet.
Dondurma hazır geliyor.
Çok güzel. Harika. Nereden aklınıza geldi peki tatlıcılık?
E, daha önce elemanım olan bir e, şahıs kurdu firmayı.
Evet.
E, ben de emekli olduktan sonra bana da bir dükkan verirsin artık dedim. O da bana bir dükkan verdi. Valla çalışıyorum şimdi.
Aa ne kadar güzel.
<laughs> Yapacak bir şey yok.
Vallahi ne güzel. Çok güzel. Peki iş güç dışında nelerle uğraşıyorsunuz?
İş güç dışında yani ev, evden işe, işten eve, emeklilik daha doğrusu.
E.
Yaş artık yaş <laughs> yani fazla hareket etmeye de korkuyoruz artık.
Ne var yaşınızda be?
altmış yaşına giriyoruz artık.
E tamam canım, ne olacak?
Yani normal, yani artık hayatımızı yaşamak, biraz dinlenmek, ya hoş vakit geçirmek.
Güzel.
Bir, bir tane ufak torunum var, onunla uğraşmak en güzel, en büyük zevklerim onlar.
Puan hayaliniz var mı?
Yok yani herhangi bir hesaplama yapmadım. Yani bir çıkacak soruya bağlı, o andaki kelime bilgine bağlı, heyecanına bağlı diye düşünüyorum.
Evet. Evet. Evet.
İnşallah iyi olacak. Olmazsa da hiç üzülmem. Bir anı benim için. Çok güzel bir anı.
Harika. O zaman ufak ufak başlayalım mı?
Tabii efendim.
Tamam. Hanımlar beyler, ilk kelimemiz geliyor. Bir akarsuyun herhangi bir kesiminden saniyede geçen suyun hacmi, akım.
De, debi.
Debi doğru cevap. İkinci dört harfli kelimemiz mimariden geliyor, buyursunlar. Yapıda tuğla ve taşların örgüsünü sağlamlaştırmak ve duvarları sıvamak için kullanılan karışım.
Sıvamak için.
Basit düşünün. Duvarları neyle sıvıyoruz efendim?
Çimento, kum,
Tamam, onu ne yapıyoruz ama?
harç.
Harç doğru cevap. Beş harflilerdeyiz, Fransızca kökenli tek kelime. Bakalım. Kişinin dış görünüşü.
Ee,
Aa, bunun nokta noktası çok iyiymiş deriz. Hani birini gördük.
bir harf alayım.
Alalım. Z.
Bir harf daha alayım.
Bir harf daha. F.
Fizik.
Fizik doğru cevap. Efendim yine beş harfli Arapça kökenli tek kelime. Bakalım.
Beğenilen, hoşa giden bir şeye karşı hissedilen imrenme duygusu.
Gıpta.
Gıpta doğru cevap. Altı harflilerdeyiz. Sıradaki cevabımız inanır mısınız bir sıfatmış. Buyursunlar. Halk arasında bilgili, öğrenim görmüş kimseler için kullanılan bir sıfat.
Okumuş.
Okumuş doğru cevap. Yine altı harfli denizcilikten geliyor. Buyursunlar. Açık denizlerde balık avlamak için kullanılan büyük ağ.
Harf alayım.
Bir tane harf aldık.
Bir harf daha alayım.
Bir harf daha aldınız. Nuri Bey, eskiden e, elektriksiz süpürgelere de bunu derdik.
Gırgır.
Gırgır doğru cevap. Kulağıma e, rejisörümüz de bu ipucunu verdi. Vermeye başladığında ben kafa salladım ona kameraya doğru. O beni gördü. Sonra da ipucunu verdim. Siz de lux diye bildiniz. Sonra kulağıma dedi ki işte yaşlılık böyle bir şey. Biz ikimizi kastediyor, sizi değil. Yani biz gırgırı bilen zaten bir siz, bir ben, bir de rejisörümüz var.
<laughs> Doğrudur.
Tabii. Biliyor musun gırgır kızım?
Doğrudur.
Bil- Ama sen temizlik manyağısın, ondan biliyorsun.
O sesinden dolayı gırgır demişler ona zaten. Gır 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 yapıyor ya.
Ben hiç bilmiyorum nesinden dolayı demişler.
Biz kullandık çocukluğumuzda tabii. Annelerimiz kullandı.
Evet, biz de kullandık. Efendim yedi harflilerle devam ediyoruz. Mastarla bitiyor, iki harfli mastarla bitiyor hem de. Gelsin bakalım soru. Saçları sıfıra vurdurma eylemi.
Kazıtma.
Kazıtma doğru cevap. Nuri Bey, üç bin üç yüz puanımız var. iki dakika otuz beş saniyede süremiz var. Her şey yolunda görünüyor.
Çok şükür.
Devam ediyorum. Efendim yedi harflerle devam ediyorum. Fransızca kökenli bir tıp terimi soracağız yine. Bakalım nasıl soracağız. Tıpta kalp kasını besleyen damarlara verilen isim. Harf alın.
Harf alalım.
Aldım. K.
Bir harf daha alalım.
Bir harf daha aldık. O. Bir tane daha aldık be.
Bir harf daha.
R.
Kroner.
Bir, bir harf eksik orada.
Kır, kroner.
Değil. Bir harf daha alın.
Bir harf daha alalım.
Bir harf daha aldık. Heh.
Koroner.
Koroner doğru cevap. Sekiz harflilerdeyiz. Fransızca kökenli tek kelime. Bakalım. Uyulması gereken noktaları, yapılması gereken işleri bildiren emir.
Noktalı.
Vermek fiiliyle kullanırız genelde. Nokta nokta vermek. Harf mi?
Bir harf alayım.
Aldık bir tane harf. F.
Bir harf daha alayım.
Bir harf daha aldık. T.
Ee, in,
Değil.
bir harf daha alayım.
Bir harf daha aldık. R.
Bilemedim. Bir tane daha alayım.
Aldık bir tane de o zaman. Bir tane daha aldık. İ.
Bir harf daha.
Bir harf daha aldık. K.
Direktif.
Direktif doğru cevap. <laughs> Sekiz harflerle devam ediyoruz. Yapım eki almış Arapça kökenli bir kelime soruyoruz. Soralım. Bireysel olma durumu.
Yalnız bireysel.
Değil. Bireysel gibi bir şey.
Kişisel. Kiş,
Nuri Bey, nokta nokta kaza sigortası diye bir şey var.
ferdi, ferdi,
Heh. Yapım eki sonuna?
ferdilik.
Ferdilik doğru cevap. Dokuz harflilerdeyiz. Fransızca kökenli ek almamış. Gelsin bakalım. Bir yer veya nesnenin ısısını kendiliğinden düzenleyen, aynı derecede kalmasını sağlayan cihaz.
Termostat.
Termostat doğru cevap. Dokuz harflilerdeyiz yine. Tek kelime Arapça kökenli. Bakalım. İzlenecek yol, doğrultu, yön.
İzlenecek yol, doğrultu, yön.
Evet.
Harf alayım.
Harf veriyoruz.
İstikamet.
İstikamet doğru cevap. on harflilere geldik e, Nuri Bey. İki kelimeden oluşan bir cevap isteyeceğiz. İkinci kelimede ünlü düşmesi varmış. Allah muhafaza. Gelsin. Bir işle ya da bir şeyle uğraşırken zamanın boşa harcandığını bildiren söz dizimi.
Haybeden.
Değil. İki kelime.
Harf alayım.
Tabii.
Bir harf daha alayım.
Bir harf daha aldık. Durdurun artık. Evet. K çok güzel yerden geldi. Zaman, vakit kaybı doğru cevap.
Vakit kaybı.
on harfli ve son istediğimiz cevap iki harfli mastarla bitiyormuş. Tek kelimeymiş Nuri Bey. Buyursunlar. Öğrenme ve yarar sağlama gibi sebeplerle bazı nesneleri bir araya getirme.
Harf alayım.
Aldık, harf de aldık. Belki de bir işe yaramayacak bir yerden oldu.
Ne ve yarar sağlama geçecek bazı.
Öğrenme ve yarar sağlama gibi sebeplerle bazı nesneleri bir araya getirme.
Zaman içinde de olabilir bu. Mesela nesneleri bir araya getirme
Birleştirme.
gibi bir şey. Birleştirme değil de biriktirme doğru cevap.
Biriktirme.
Nuri Bey sekiz bin yüz puan aldınız. Çok tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Gayet iyi bir puan bence. Siz nasıl buluyorsunuz?
Teşekkür ederim. Ben de yani bu kadar beklemiyordum.
Gerçekten mi?
Yani gerçekten.
Tebrik ederim. Harika da yarıştınız. Ee, sekiz bin yüz puan sizi şimdilik birincilik koltuğuna oturtuyor. Biri sekiz bin yüz puanı geçene kadar birincimiz sizsiniz. Tadını çıkarın.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Ayaklarınıza sağlık. Hanımlar beyler, Nuri Bey'i alkışlarla yerine uğurluyoruz. Ve ikinci yarışmacımız geliyor.